Yılmaz Özdil, Turnusol, Sesli Köşe Yazısı. Bu tür haberlerin devamı için kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz, teşekkür ederiz. Yılmaz Özdil'in yirmi bir Aralık iki bin yirmi iki tarihli köşe yazısı. Başlık, Turnusol. Aslına bakarsanız, Ergenekon, Balyoz davaları turnusol kağıdıydı. Kim asit, kim baz? Herkesin rengi ortaya çıktı. Toplumun bir kesiminin, toplumun bir başka kesiminden delicesine nefret ettiğini, bu vahşi kinle yanıp tutuştuğunu, kendisi gibi düşünmeyen insanların ölmesini istediğini, hatta kendisi gibi düşünmeyen insanların aileleriyle birlikte ölmesini istediğini, bu korkunç duygusunu tatmin edebilmek için düpedüz yalan olduğunu bile bile en pespaye iftiraları alkışladığını gösterdi hepimize. Milattı. O güne kadar, emniyetiyle yargısıyla, kurumları sapasağlam bir devletimiz olduğunu sanıyorduk. Hollywood yapımı kovboy filmi dekoru olduğu ortaya çıktı. Önden bakınca, heybetli bina gibi görünüyordu. Arkasına bakınca, meğer kalasta tutturulmuş, dandik kontrplaktı. İttirsen yıkılacaktı. İttirdiler. Yerle bir oldu. Ergenekon, Balyoz davaları, bu milletin milli marşının neden korkma diye başladığını teyit etti maalesef. Korkunun kayıtsız şartsız milli egemen olduğunu kanıtladı. Aynı zamanda dahili ve harici bedhahların olacaktır, cebren ve hile ile aziz vatanın bütün kaleleri zapt edilmiş, bütün tersanelerine girilmiş, bütün orduları dağıtılmış ve memleketin her köşesi bilfil işgal edilmiş olabilir, iktidara sahip olanlar gaflet ve dalalet ve hatta hıyanet içinde bulunabilirler, in ne kadar isabetli bir öngörü olduğunu kanıtladı. Sınavdı. Sınıfta kalındı. Emperyalizm, yerli işbirlikçileriyle milleti denedi. Millet, millet olmayı beceremedi. Çırpınan, mücadele eden bir avuç istisnayı elbette tenzih ederim. Çoğunluk sustu. Gözünün önünde, göz göre göre yaşanan bu utancı sessizce seyretti. Bu vebale ortak oldu. Sayın ahalimiz gibi, sayın medyamızın çok çok önemli bölümü de tir tir titreyerek masanın altına saklandı, cesur, kahraman, filan gibi madalyalı sıfatlara sahip gazeteciler, okka altına gitme korkusuyla suya sabuna dokunmadı, etliye sütlüye karışmadı, neme lazım dedi. İhanet, üstümüzden silindir gibi geçti. Dedim ya, milattı. Hukuksuzluk o tarihten itibaren egemen oldu.
Adaletsizlik kurumsallaştı. Yalakalık meziyet, doğruluk eziyet oldu. Tarikat cemaat cahili atmosferi, Cumhuriyetin üstüne karabasan gibi çöktü. Çünkü milleti millet yapan ne dindir, ne ırktır, ne tarihtir, ne kültürdür, ne coğrafyadır, ne ideolojidir, ne devlettir. Milleti millet yapan ruhtur. Ergenekon, Balyoz turnusolu, o ruhun var olmadığını ortaya koydu. Ergenekon, Balyoz geçti gitti. Unutulmak istenen bu hazin gerçek, kalıcı hasar oldu. Ve düşman esirlerine bile reva görülmeyen bir muameleyle, demans hastası olduğu halde, artık nerede bulunduğunu bile idrak edemez vaziyette olduğu halde, kaburgası bile kırık vaziyette hapiste tutulan seksen beş yaşındaki emekli Korgeneral Vural Avar vefat etti. Herkesin işleneceğini bildiği bir cinayetti bu. Herkesin bile bile sustuğu, göre göre göz yumduğu, engellemek için kılını bile kıpırdatmadığı, vicdani yükü ortak bir cinayetti. Helalleşilmesi imkansız bir cinayet. Hayat elbette devam edecek. Tıpkı Ergenekon'dan Balyoz'dan sonra olduğu gibi, hiçbir şey olmamış gibi devam edecek. Ama aslında herkes birbirinin yüzüne bakarken, bu vebale ortak olduğunu bilecek. Aslında herkes, demans hastası seksen beş yaşında bir adamın anca bugün. Milleti millet yapan değerlerin ise çoktan ölmüş olduğunu bilecek.
Dinlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmak ücretsizdir.